Selamlar, sevgiler dostlar. Bir videoyla daha birlikteyiz. Allah'ın sevgisi, muhabbeti, erenlerin himmeti üzerimize olsun inşallah. Bugün Allah'ı yeterince seviyor muyum diye kendimize bir soru soralım ve bunun üzerine tefekkür edelim. Niye sevgiden bahsediyoruz? Çünkü her şey sevmekle başlar. İnsan Allah'a giden bu yolda bilgisi kadar değil, aşkı kadar ilerler. Sevgi ne kadar akıyorsa o oranda kişi benliğini, egosunu, hırsını, takıntılarını aşabilir. Ne kadar çok seviyorsan, ne kadar çok aşıksan, ne kadar ona kapılmışsan, sevgin kadar ona teslim olabilirsin ve ondan razı olabilirsin. Ve böylece egonu aşabilirsin. Şimdi kendimize şu soruyu soralım ve cevabı da dürüst bir şekilde kendimize verelim. Allah'ı yeterince seviyor muyum? Ona yeterince inanıyor muyum? Allah'ı yeterince sevmiyoruz. Çünkü Allah'ı yeterince seven insanın hali çok başka olur. Allah'a erme aşkımız gerçekten var mı? Öyle bir telaşımız yok. Öyle bir korkumuz yok. Gündemimiz hep dünya. Sabah kalkıyorsun, akşama kadar ki amacın ne? Neyle gününü geçiriyorsun? Sorgula bakalım. Kafan neyle meşgul? Bu ilim, bu sevgi sende neyi açtı? Hangi gözle varlığı seyrediyorsun? Karşında hak görüp hoş görebiliyor musun? Yoksa hep şikayet mi ediyorsun? Hangi şekilde kendi hakikatini ne kadar yaşıyorsun? Allah'ın varlığını gün içinde sevgiyi ne kadar görebiliyorsun? Esas önemli nokta bunlardır. Bırakın Allah'ı istemeyi, Allah'a ermeyi, onu sevmeyi bir, bir yana bırakın. Ebedi cennet hayatını bile ne kadar istediğimiz sorgulamaya değer. Ya da cehennem azabını ne kadar ciddiye aldığımız ve cehennemden ne kadar korktuğumuz, ondan ne kadar korunmaya çalıştığımız bile meçhul. Yani Allah'a ermeyi bırakın, cehennem ve cenneti bile ne kadar ciddiye aldığımız meçhul. Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Olduğun gibi görünmek için de en başta namazın, zikrin, duruşun, davranışın, bunların bir hakkını vermen lazım. Yani namazımız bile daha olmuyor yani. Namazın, namaza duruyorsun, şuursuz, idraksız bir şekilde sadece bedensel olarak yerine getiriyorsun. Namaza duruyoruz, ne amacımızın farkındayız, ne namazın farkındayız. Kıl demişler, kılıyoruz namazı. Halbuki bu namaz sana sırf görev olsun diye önerilmedi ki. Bir amaç uğruna tavsiye edildi. Borç diye, görev diye verilmedi sana. Gerçekçi olalım dostlar. Bakın, Allah'la ilgili sohbetlere, bu bilgileri anlatan kişilere, tasavvuf kitaplarına nasıl yaklaştığınıza dikkat edin.
Böyle susuzluktan dudakları kurumuş, dudakları çatlamış bir insanın suya koşması gibi mi bu konulara koşuyorsunuz, ilgileniyorsunuz? Allah'a, Kur'an'a, hakikate çok susamışçasına mı yaklaşıyorsunuz? Bakın bu çok önemli bir ön şarttır. Çok istiyor olmak bir ön şarttır. Allah'a ermeyi kesin kafaya koymuş ve başka hiçbir şey düşünemez hale gelmek gerekiyor. Önce bu hassasiyete, bu duyarlılığa, bu telaşa bir düşmek gerekiyor. Ben Allah sevgisini samimiyetle yaşayıp hakikatimi bulabilecek miyim? Bu uğurda ne gerekirse düşünmeden yapabilir miyim? Bu korku, bu telaş, bu merak insanın hayatını alt üst etmeli. Ama kimsede öyle bir telaş göremiyorum. Hobi gibi dinle ilgileniyoruz. Önüne gelen tasavvuf anlatır oldu. Halbuki bu işi çok istemek ve emek vermek lazım ve ehil olmak lazım. Herkesin harcı değil. Bunu bir benzetmeyle anlatmaya çalışayım. Allah'la ilgili konuları, Allah'la ilgili anlatılanları bir ırmak gibi düşünün. Bu ırmağa yaklaşan birisi var. Yani normal bir ırmak düşünün ve bu ırmağa yaklaşan birisi var. Adamın susuzluktan dudakları çatlamış derecede kurumuş. Konuşamıyor susuzluktan. Dili damağına yapışmış. Şimdi bu kişi bu suya, suya, ırmağa yaklaşır yaklaşmaz ne yapar? Koşa koşa kana kana suyu içer, değil mi? İçsem mi içmesem mi bile diye düşünmeden suyu içmeye başlar. Ama yeterince susamamış bir adam gelse, yeterince susamamış bir insan gelse, ırmağı gördüğü zaman ya gitsem mi gitmesem mi diye düşünür. Kanasıya bir su içsem mi demez. Ayaklarımı sokayım der, şöyle biraz gezineyim der, suyu biraz izleyeyim der. İşte bu ikisi birbirinden çok farklıdır. Allah sevgisi olanla Allah sevgisi olmayan sıradan bir insanın farkını anlatmaya çalıştım bu benzetmeyle. Bu yolda gerçekten ilerleyenler çok susamışçasına dine, ilme, irfana gönül vermiş olanlardır. Çünkü bu şekilde aşk ile ve muhabbetle bu konulara yöneldiğin zaman kendi halinden rahatsız oluyorsun. Davranışlarından, duygularından, zamanını neye harcadığından, neden bende yeterince Allah aşkı yok diye korkmaya, tedirgin olmaya başlıyorsun. Halinden rahatsız oluyorsun. Bu çok önemli. Namazı bile bir an önce bitirip gitmek isterken nasıl onu sevdiğimi söyleyebilirim diye tedirgin oluyorsun. İşte insanı hakikate götüren yol bu. Din hobi değil arkadaşlar. Boş zamanlarda yürüdüğümüz bir yol hiç değil. Önce bir işlerimi halledeyim, işimi gücümü halledeyim. Zaman kalırsa da bu işlere yöneleyim. Hayır, kendini kandırırsın. Bu uğurda yüreğini ortaya koyman gerekiyor. Gerekirse canını ortaya koyman gerekiyor. Ne gerekiyorsa onu yapman gerekiyor. Din hobi gibi gönül eğlendirme işi değil, ciddi bir konu. Dolayısıyla emek vermek gerekiyor. Delicesine istemek, aşk ile, şevk ile çabalamak gerekiyor ki kapılar bize açılsın. Bakın, hakkın kapısı sadece deli gibi aşık olanlara ve samimi olanlara açılır. Biz kapıyı açamayız zaten. Sadece kapıyı çalabiliriz. Tık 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 ederiz ve çalarız. Ondan sonra da kapıda bekleriz.
Kapı açılana kadar kapıyı çalarız. Ümit kesmeyiz, pes etmeyiz, sabrederiz. Bazen kapıda bekletirler. Bakalım ne kadar gerçekçisin, bakalım ne kadar samimisin, gerçekten ısrarlı mısın? Onu ölçmek için seni kapıda bekletirler. Sen sıkılıp da sabredemezsen geçmiş olsun. Treni kaçırdın. Kapı sadece samimi olarak çalanlara açılır. Samimiyetin nasıl belli olur peki? Nereden belli olur? Bu uğurda gösterdiğin çabadan, verdiğin emekten, zamanını neye harcadığından belli olur. Çok basit. Bugün bir iş sahibi olmak için bile ne kadar emek veriyorsun, değil mi? Üniversiteler, sınavlar, başvurduğun yerler, bir sürü emek var. Sen geçici dünyalık için, gerekli olan bir şey için, dünyalık için bu kadar çabalıyorken, emek veriyorken Allah'ı bilme, Allah'ı tanıma için özel bir vakit ayırmak gerekiyor mu, şart mı diyorsan geçmiş olsun yani. Hobi gibi bu işle ilgileniyorsan geçmiş olsun. Şunu hiç unutmayalım. Sen düzenli bir, sistemli bir şekilde ibadet, oruç, zikir, yoğunlaşma, odaklanma, e, yalnızlığa çekilme süreci olmadan tasavvuf konuşmak felsefeden öteye geçmez. Hobi gibi kalır. Boş zamanları da dinle ilgileniyorsun anlamına gelir. Boş zamanlarında bu konuyla ilgileniyorsun anlamına gelir. Ama hakikat çok nazlıdır, kırılgandır, hassastır. Sen eğer ki böyle yaparsan o da sana geçmiş olsun der. Dolayısıyla duyarlı ve hassas olmamız, samimi olmamız, ısrarcı olmamız bizden isteniyor. Birisi bana gelip de dese ki ya ben seni çok seviyorum. Ondan sonra da doğru dürüst yanıma uğramasa, sıkıntılarıma ortak olmasa, zor günümde yanımda olmasa ben onu beni, onun beni sevdiğini, benim dostum olduğuna inanır mıyım? Sevgisine inanır mıyım? İnanmam, değil mi? Dolayısıyla bu yol gerçekten Allah'ı içinden gelen samimi bir aşkla seven ve Rabbine kalben sımsıkı bağlı olanların yürüdüğü ve hedefe vardığı bir yoldur. Diğerlerininki samimiyetsizdir. Onlar yolda töke- tökezlerler. Dinin kabuğundan kalıp da özüne giremeyenlerin fanatik bir şekilde takım tutar gibi e, emirler, yasaklar vermesi, fetvalar vermesidir olay. Ama Allah tertemiz bir niyet ister. Riyakarları sevmez. Samimiyetini, safiyetini korumanı ister. Onlardan Allah'ın yardımı kesilmez işte. Allah onları görür. İnsanın hakikati, Allah'ı tanımak, dinlerin hakikati, bütün bunları öğrenmesi, Allah'ı, Kur'an'ı, Hakk'a, hakikate dair şeyleri öğrenmesi ve anlaması yolu uzun ve emek isteyen bir yoldur. Çaba gerektiren bir yoldur. Uzun ince bir yoldayım türküsü bakın çok güzel. Bu, bunu anlatır işte. Bakın hak her yerden sesleniyor. Ama biz göremiyoruz. Bu yol uzun ince bir yoldur. Uzundur. E, meşakkatlidir, hassastır, kıldan incedir.
Doğru bildiklerinin yıkılacağı, din, dinden mi çıkıyorum, imanımdan mı oluyorum diyeceğin anlar gelir. Kolay değildir. Halbuki kabuk dinden çıkıp gerçek dine giriyorsun. Şartlanmalardan çıkıp özüne ulaşıyorsun. Mevlana'nın dediği gibi iman zannettiklerimin küfür, küfür zannettiklerimin iman olduğunu anladığım süreç oldu diyor. Sen bunu göze alıp da cesaretle içine dalabilmen gerekiyor. Ama bu da her baba yiğidin harcı değil tabii ki. O yüzden zaten Allah'a ermek zorunlu değil, farz değil. Senden istenen gerekli ibadet ve çalışmaları yapıp cehennem aşamasından geçip selametli bir şekilde cennet hayatına ulaşmandır. Senden istenen zorunluluk budur. Gerekli korunma ve tedbirleri almandır. Yoksa Allah'a ermek herkes için zorunlu değildir. Bu özel bir e, durumdur. Onun için aşk gerekir. Çok istemeli hakikatini bilmek isteyen yolcu. Gece gündüz bunu düşünür hale gelmesi gerekiyor. Böyle birisine elbette kapılar açılır. Ondan bir şey esirgenmez. Ona verilir. Bakın, din hobi değil, toparlarsam boş zamanlarda ilgileneceğin bir yan dal değil. Aksine hayatın buna göre şekillenir. Hayat tarzın buna göre oluşur. Kalan her şey önemsiz hale gelir. İkincil hale gelir. Tabii önemsiz hale gelir derken eşini, ev, çoluğunu, çocuğunu umursamam, umursamaman demek değil. Onların da sorumluluğunu yerine getirmen Kur'an'ın ta kendisidir. Ama yaşam amacın bu olmaz. Bunlar seni perdelemez. Seven sevdiğiyle olmak, her an her nefes onunla yaşamak ister değil mi? Ondan uzak kalmanın, onu kırmanın korkusunu yaşar içinde. Her an onunla birlikte olmak ister. Onunla bir tek bir beden olmak ister. İşte Allah sevgisi bir kalp eğer ki aşk için yaratılmamışsa haftada günde birkaç saat hobi gibi dinle ilgilenir ve dini duygularını tatmin edip vicdanını rahatlatarak bütün hayatının sorumluluğunu üzerinden atar ve bu insanlar hakka hakikate ulaşamayanlardan olurlar. Bu yol sadece samimi olanların, aşık olanların, Rabbine bağlı olanların, kalben bu işe gönül verenlerin hedefe vardığı bir yoldur. Fakat din konusu, din konusu sana sadece cazip geliyorsa ve çevre üzerinden etiket yapmak için, gösteriş yapmak için veya evliya olmak için bu yola giriyorsan büyük bir aldanış içerisindesin. Veya bir şeylere tasarruf etmek, insanların düşüncelerini okumak, keramet göstermek için giriyorsan girdiğin gibi seni oradan çıkartırlar. Yanarsın, bin pişman olursun, gerisin geriye dönersin. Bu sebeple Allah'ı ne evliyalık için ne insanlardan teveccüh görmek için isteme.
Bunların hepsi puttur. Bu putlardan kalbini temizle. Allah riyakarları sevmez ve onları şiddetle cezalandırır. Şunu bilelim. Eğer Allah'a yürüyüp ona ulaşmayı her şeyden çok istemeye başladıysan ve onun için her şeyimi vermeye razıyım diyeceğim bir şekilde kalbinde sevgi varsa, Allah'a karşı bir ısınma mevcutsa sen yola gerçekten girmişsin demektir. Ama bunun da ispat etmen gerekiyor. İman, Allah sevgisi bunlar lafla olmuyor. Allah sevgisi kulluk, kulluk iddiası ispat ister. İspatı nedir? İşte musibetler, belalar. Allah'a ulaşmayı dilemek büyük bir iddia zaten. İddiası büyük olanın imtihanı da büyük olur. Allah aşk iddiasında olandan ispat ister. Çünkü diplomanın önemine göre sınav ağırlaşıyor. Aşk çok büyük bir lütuf bakın. Allah'ın kendisine yakınlaştırmak istediklerine aşk verilir. İnsan bu içsel yolculukta, bu manevi yolda aşkının kuvvet derecesine göre ilerler. Şiddetli bir sevgi ateşiyle yana yana benliğinden geçer ve bu şekilde hedefe varabilir. Yoksa sevgi ateşi yoksa insan bu yolda çok fazla yürüyüp hedefe varamaz. Bedeli ne olursa olsun Allah bize aşkını tattırsın. Allah bizi yolundan ayırmasın. Erenlerin himmeti, sevgisi üzerimize olsun. Hoşça kalın, muhabbetle kalın dostlar.